Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size şöyle bir şey yapmak istedim. Ben Trendyol'dan kendime böyle Barbie ekstralar falan sipariş ettim. Şimdi sizinle beraber bunu yapacağım. Bu tükenmiş. Zaten çok istemiyordum onu. O yüzden onu çıkartıyorum zaten. Çıkmış. 991 lira tuttu. Bunları aldım arkadaşlar. Size aldıklarımın hepsini tek tek göstermek istiyorum. Bunu aldım ilk öncelikle. Barbie dolabı arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle şeyler var. Şurada da göstereyim. Bu şekilde bir şeyler var içlerinde. Barbie'nin kutusu için aldım. Barbie dolabının şey için. Bu şekilde ve 279 lira çok uyguna buldum. Şimdi ondan sonra bir tane Barbie Extra aldım. 2-3 tane daha Barbie Extra eklemek istiyorum. Ben 2000 liraya tamamlamak istiyorum. Bunları aldığımda size video çekeceğim. Söz veriyorum. Size yapılım videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde Barbie Extra. Çok uyguna buldum. 381 lira, yani 382 lira. Yuvarlarsak 300 400 lira. <laughs> Ama yani şey. Burada da bir tane Barbie Ekstralar için kıyafet arkadaşlar. Bunu aldım. Gayet çok hoşuma gitti benim. Çok güzel duruyor. 149 liraya aldım, yani 150 liraya. Bir tane suluk aldım bu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Sağlıklı içiniz falan. Çok güzel bu arada. Ben çok hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Ve 129 lira çok uygun, yani 130 lira. Buradan da bir tane suluk için yapıştırmalık aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Açılsın göstereyim. Bu şekilde bir tane resim var. Yani 30 lira arkadaşlar. 29 lira. Şimdi Barbie Extra şöyle bakacağız. Şimdi Barbie Extra yazıyoruz. Barbie Extra. Evet. Barbie Extra bebekleri da vardı. Şimdi önerilen en düşük fiyatlara bakalım. Böyle şeyler çıkıyor. Bir de en yükseklere bakalım. En yükseklerde arkadaşlar 4000 lira var. Hayır, 45.000 lira. 45.555 lira. Ben önerilenlerden bakıyorum. Buradan istediklerim istediğim gibi çıkabiliyor. Ben Barbie Extra'ları, bak ben Barbie Extra'nın bu modelini almak istiyorum. Ben zaten bunun farklısını ekledim. Bir de şu modelini almak istiyorum, bakayım. Bak ben bunu aldım. Onu alacağım. Bir de şu modelini almak istiyorum. Yok mu? Aa, bu da güzel aslında. Bu da çok pahalı bunlar. O yüzden bunu alamam. Ama sepetimde yer kalırsa bir şeyler daha alacağım arkadaşlarım. Şimdi bakıyoruz. Bulamadım arkadaşlar Barbie.
Şu sıralardan en düşük fiyat yapıyoruz çünkü. Bakalım şu şekilde. Şöyle biraz alta kaydıralım. Bakın şöyle Barbie Extra minik halleri çıkıyor. Eğer para artarsa minik hallerinden de alırız tabii ki de. Ama artacağını sanmıyorum. Ama artabilir, neden artmasın? 900 şu anda. O Barbie Extra'nın adı ne ya? Barbie Extra bebekleri yazalım. Çünkü az önce bakın şurada bebekleri var. Bebek deyince hani bunlar çıkıyor. Bak bunun en ucuzu bak ha bu 999 lira, en ucuzunu bulmamız lazım. Bakın bunlar çok güzelmiş. Dolap bu galiba bu. Ama çok güzel duruyor arkadaşlar dolap olarak. Yani her şeyi yerleştirebilirsin. Böyle eşyalar çıkıyormuş içinden. Bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçi. Ama fiyatı birazcık pahalı. Evet. 1298 lira arkadaşlar, ne kadar pahalı bu. Ciddi olamazsınız ya. Bu Barbie herhalde çok öneriliyor. Bir dakika. Şimdi o 2 numara, benim aradığım 2 numara, diğerini hatırlamıyorum. 2 numaraydı galiba ya. 3'te kare bebekti. Bir tane kare bebek var. O da 3'tü. Ama 2 numara değilmiş. O zaman 3'e bakalım. Belki 3'tür. Tam hatırlamıyorum. Ya da 1 numara, 1 numara da olabilir. Ama yok arkadaşlar, yok. Şimdi herhalde ha bak bu 3 numara. Bu. Bu 3 numara galiba ama ben bunu almak istemiyorum. Çünkü çirkin duruyor <laughs> bana göre. Yani ayrımcılık yapmayalım ama yani saçını falan hiç beğenmedim. O yüzden esmerliği falan. Benim zaten esmer Barbie'm var bir tane, yeter bana. Şimdi Barbie Extra aldığım zaman size kesinlikle videosunu çekeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum eğer alırsam. Ama bayağı sonra, bir ay sonra falan alabilirim. Çünkü şu an kalamam. Bu arada arkadaşlar okullar kapandı. Takdir mi aldınız? Teşekkür mü aldınız? Hangisini aldınız ya da boş mu geçtiniz? Ben takdir aldım. Ben 6. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Takdir aldım. Şimdi bulamadım bir türlü. Ama gelin beraber alalım. Bakın bunun en ucuzunu bulsam bir. Bunun 455 lirayı bir sepete ekleyelim bir. Ekleyelim, kalsın bir sepette. Ucuzunu bulursak onu sepete ekleriz, sonra için çıkartırız. Bakın bu 999 lira mı ya? Çok pahalı. Ben bunu almak istiyordum. Bunu değil de başkasını mı alsam? Ya bu çok hoşuma gitmişti aslında. Yani ama alamayacağız galiba.
Daha güzeli de. Bak mesela bu da çok güzel. Bunun içinden de köpek çıkıyor galiba. Çok tarz bu arada, moda. Çok tatlı köpek şeyleri falan çıkıyor. Bu ne acaba? Arkadaşlar bunu bilenler var mı? Yorumlara yazar mısınız? Bu ne? Hiç bilmiyorum. Çok tatlı bir bebek aslında. Çok sürekli karşıma çıktı benim. Ve istedim yani ondan. Şimdi şuraya yazacağım. Barbie Extra ne yazalım? İlk numaralar yazalım mı ya da yok öyle yazmam. Belki çıkmaya da bilir öyle. Barbie Extra bebekleri yazıyorum. Bu sefer de çıkmıyor. Ne yazınca çıkar acaba? Süslü bebek. <laughs> Yazalım mı? Ha. Efendim anne. Aa, hayır. Arkadaşlar ben bununla ben de bundan var. Hatta şu anda elimde yani. Şu ara bir yerdeydi. Dün oynadım hatta onunla. Ben oynamayı çok seven bir bebek. Ha, ben bunları arıyordum ya. Ben bunları arıyordum. Ben o yüzden Barbie Queen Rival 2 yazmadım. Ben Barbie Queen şey yazdım. Bir bunny yazdım. <laughs> Bunny ne lan? Uzun makarnada gördüm ama. Şimdi bu arada sepetime bir şey bakacağım. Bunu da alabilirim. Ya ucuzunu aramayacağım artık. <laughs> Gerçekten aramayacağım yani. 2000 lirayı tamamlayayım bir. Bir minilere bakalım. Barbie Extra bebeklerin minisine bakalım, mini. Onlardan bir sürü alabilirim belki. Oo, çok güzel şeyler var. Mesela en düşük fiyat yazalım. Bir de en yüksek fiyat. En düşük fiyatı, aa, bunlar çıkıyor yine. En fazla yani en yüksek miktar yani fiyatı bakalım. Oo, bayağı pahalılar. Biz hiç bunlara bakamayalım çünkü alamayız bu kadar. Evet. Ben en düşük fiyat <laughs> önerilenler var. Tamam. Şimdi çok uygunlar var. Direkt ben al al al. Hepsine başım basıyormuşum. Hepsini alıyormuşum. Mesela bu 4 tane bebek yani aynı. Aynı değilmiş. Şu farklı. Tamam, bir tane bundan alalım. Kargo bedava bu arada. Bir tane bundan alalım. <laughs> Hadi bunu almazsak mı ya? Kara bebiş. Böyle açık tenli istiyorum.
Bak bu olur mesela, bunu alalım. Bakıyoruz. Okey. <laughs> Sen bakıyoruz. Gel. Tamam. Aa bak bu bebek çok güzelmiş. Hangisini alayım? Bunu. <laughs> Ya da bunu almayayım. Çünkü bu fenomen en seçilmiş. Ya bunu almayacağım abi. <laughs> Tamam. Yeter mi? 1921 lira olmuş. 2000 liraya tamamladık yani. Aa, ama son bir ürün kalmış arkadaşlar. O zaman bunları silerim. Çünkü arkadaşlar son bir ürün kalmış. Onun yerine diyorum ki şey alalım. Gel onun yerine Barbie Extra alalım ya. Bunları alacağımıza, değil mi? Bunları alacağımıza Barbie Extra alalım. Barbie Extra alacağım gerçekten. Şimdi Barbie Extra bakacağım. Aa, minilere bakmıyorum çünkü almayacağım arkadaşlar yani. Ya Barbie Extra mini istemiyorum ben. Büyük istiyorum. Önceden buluyordum ucuz ucuz. Şu bebekten. Bundan. Ama şimdi ucuzu bile bulamıyorum. İkisini bile bulamıyorum.
Alın kızlar, saçınıza takarsınız.
Evet, şimdi bakıyoruz. Aa, burada bir tane bebek varmış. Bu çok güzel. Bu bayağı güzelmiş. Az önce annem geldi arkadaşlar. 325 lira. Bakalım yorumlara beğenmişler mi arkadaşlar? Kızım çok beğendi. Teşekkür ederiz yazmışlar. Bu şekilde. Başka ne yazmışlar mesela? Çok güzel yazmışlar. Kızım çok beğendi. İşte bu çok kısa yorumlar yazmışlar arkadaşlar. Bir şekilde duruyormuş. Ama bir de kara bebek ama arkadaşlar eklemli. İnanmıyorum. Acaba sonsuz eklemli mi? Ama gerçi Barbie Extra sonsuz eklemli değiller. Alalım mı? Tamam, hadi sepete ekleyelim. Ya da almasak mı? <laughs> Şöyle yapalım. Barbie Extra alalım. Barbie Extra. Tamam, bu kalsın da o zaman arkadaşlar. Bir Barbie Extra bulamazsak bunu alacağız. Ya Barbie Extra'lara ne oldu arkadaşlar? Önceden bir sürü bir sürü oluyordum. Almayayım diyordum. Şimdi hiç bulamıyorum ki alayım. O 600 lira uygun. 700 uygun demiyorum ama 600 uygun diyorum. Aa, bir şey diyeceğim, bunu alalım be. Çünkü zorla buldum.
Ama son bir ürünmüş ya. 447 lira. Bunu çıkartıyoruz o zaman. 2146 lira. Son bir ürün kalmış arkadaşlar. Bir 400 liraya falan bulsak çok iyi olur. Aa bak mesela bunu alayım o zaman ya şunu. Bunu alayım mı? Gönül isteğiyle almak istiyorum. Hani bu parayı yani 2000 lira kazanmak zor bir şey yani arkadaşlar. Kolay bir şey değil yani. Bunu alabilirim mesela. Bak bu güzelmiş mesela. Hoşuma gitti. Bu ne? Bu ne be? What? Anlamadım. Bu neymiş? Boş verin. Çıkalım. Anlamadığımız şeylere girmeyelim. Bunu hediye olarak mı veriyorlar? Ha. Hippie. <laughs> Adı Hippie'ymiş. İki tane P var. Sonunda neymiş ki bu? Ultra sensitive ve yeni doğal temizlik ve bakım mendili. Miş. Öyleymiş. <laughs> Tamam bunu alabiliriz. Tamam bunu sepete ekliyoruz. Ay. Şimdi sepete ekledik mi? Evet eklemişiz. O zaman bunu çıkartıyoruz sepetimizden. 72 lira tuttu. Bunu 1900 sayalım. 100 liralık bir şey daha harcayalım arkadaşlar. Harcamaya çalışıyorum. Para harcamaya çalışıyorum sonra. Aa bak bu düşmüş 399. Ben 381 liraya buldum ama galiba onu. Evet öyle bulmuşum. 300 gidip de şey almayayım. Şimdi. Aa bu bebeğe bak. Yakıyor her yeri. Yakıyor. Aa. Çok güzelmiş ama son bir tane ürün olduğu için almıyoruz. Çünkü o zaman gidiyor, bitiyor yani ve ben bir daha o ürünü bulamıyorum. Ucuzuna. Yani ucuz dediğim <laughs> arkadaşlar. 100 liralık bir tane ürün bir şey almamız lazım. Ne alalım? Tekrar Barbie Extra'ya bakalım mı? Ya buna bu kadar verilmez ya. Cidden verilmez. 1249 lira ne ya? 1250 lira. Ama ben vermem yani. Siz verir miydiniz? O kadar paranız olsaydı onu harcamazdım. Giderim Barbie alırım ben. Barbie. <laughs> Hadi bakalım miniye bakalım. Evet. 100 liralık. Tam 100 lira tutacak bir şey. Evet. Bakalım bakalım. Çünkü bir tanesinin kargo parası var. Suluk için yapıştırmak şey aldım ya. Onun kargo parası var. O yüzden o 20 lira ama kargo parası olduğu için gözükmüyor. Sepeti onayladığımız zaman gözüküyor. O yüzden <sighs> Evet, bakıyoruz bakıyoruz. Yok arkadaşlar, çok pahalılar. Ne alalım başka ki? Bu kadar ya. Almayalım başka o zaman. Şeye bak. Aa, arkasında. Dur dur, şu sepetimde gözüküyordu. Şurada şeyler vardı. Şunlardan alabiliriz. Bak, bunu alabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman bunu alalım. Bunun da açılma videosu ayrı gelir ama. Barbie Extra'nın ikisi ayrı gelir. Bakın şöyle yapılır arkadaşlar. Bu şekilde 1972 liraya tamamladık arkadaşlar. Bunları almıyoruz. Çünkü son bir tane ürün kalmış. Ben bunu almıyorum arkadaşlar. Ben şunu alıyorum. Daha uygun. O 49 lira, bu 29 lira. Yani 149, 129. Size sıktıysam çok özür dilerim. Şimdi ben buradan işte bunları aldım. Zaten tanıtmıştım galiba size. Tanıttım mı bunu? Bunları gösterdim mi size? Hepsine bir girip fotoğraflarını size bir göstereyim. 3 tane yok. 2 tane Barbie Extra aldım. O da ikisi de birbirine çok benziyor. İkiz olarak yaparım. Hatta oynama videosu belki çekerim. Ürün videosunu izle yapıyor. Onu belki izleriz. Bilmiyorum. Bu şekilde bir tane. İşte bunun kargo fiyatı parası var. Bu. Aa, ben 3 tane Barbie Extra almışım. Bu var 2 olarak. Ve 3 olarak da bu. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Bunun bir tane fotoğrafı var. Sadece ve bu da bir şey. Tam 100 liraya <laughs> tamamlamak için aldım. Aslında 50 liralık vardı. Ben gidip de ucuzunu almıyorum. Gidiyorum pahalısını alıyorum. Ama o da miniliydi. Ben minili istemiyordum. Acaba minili mi alsaydım? Minili. <laughs> Bakalım mı şunun mağazasına nasıl giriliyor ki? Bakın bu minili var. Ama 59, 60 lira o. Aslında alabilirim ama almayacağım. Bunu aslında kendim almıyorum. Belki benim kendim olursa kendim alırım. Ama kuzenime vermeyi düşünüyorum. Kuzenime. Hediye olarak. Benim kardeşim 2 yaşında ama ona almayacağım. Çünkü kardeşim daha çok küçük. Büyüdüğünde ona da alırız ya. Bunu kuzenime alacağım. Aslında bu da güzel. 60 lira. Bunu bir sepete ekleyince ne kadar tutuyor? 2032 32 lira olması lazım işte. Diyorum ki.
Aslında şöyle bir şey var. Ben bunu 100 liraya bunu alacağıma. Bir dakika silelim. 2 tane bundan alalım daha iyi. Tamam. Bu kadar kalıyor işte. Ama bunun kargo parası... Tamam bir şey olmaz ya onda. Hani 20 lira kargo parası var. Bir şey olmaz. Ucucuna 2000 liraya yetiştirdik. Kaç tane ürün almışız? 9 tane. Bakın şu Barbie Extra, bu Barbie Extra'nın bunun ve bunun açılımı kesinlikle gelecek. Hatta ilk geldiğinde kargo açarım. Sizinle kesinlikle açarım. Sözüm var size arkadaşlar. Hiç aynı satıcıdan yok mu ya? Hepsi farklı farklı satıcıdan almışım. Gerçekten 9 tane ürünü de farklı satıcıdan almışım. Evet arkadaşlar, ben bir yıl çalışacağım bu parayı elde etmek için. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, biz çalışmayacağız. Bu arada 3 aylık tatile girdik. Kimler memleketine gidecek? Ben aslında her sene gidiyordum memleketime. Ama bu sene gitmeyeceğim. Biz gezmeye gidiyoruz daha çok. Daha çok benim hoşuma gidiyor gezmek. O yüzden mesela bu sene işte Denizli'ye gideriz. Kuzenlerim orada. Kuzenime alacağım hediyem bu olacak. Hem bir tane kardeşim hem de kuzenime, kardeşim olmazsa ben takarım. Bana olursa bir tanesini ben alırım. Diğerini de kuzenime veririm. Best friend yaparız her zamankisi gibi. Tahmini kargo teslim 2 gün içinde. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bye bye.